Alman vatandaşı olanlar Türkiye'den emekli olabilir mi? Şimdi burada bir kere Alman vatandaşı olan kişinin daha önce Türk vatandaşlığı var mıydı yok muydu buna bakılır. Şayet daha önce Türk vatandaşlığı varsa bu kişi Türk vatandaşı olarak geçirdiği süreleri borçlanma hakkına sahip. Yani erkekler Türk vatandaşı olarak geçirdiği çalışma sürelerini, bayanlar da hem çalışma hem de ev hanımı olarak geçirdiği süreleri borçlanabiliyorlar. Burada bir de vatandaşlıktan nasıl çıktığına bakılır. Eğer vatandaşlıktan izinli çıkmışsa bu kişinin mavi kart alma hakkı da oluyor veya pembe kart. Bu kişiler bu borçlanmadan yararlanabiliyor. Ama vatandaşlıktan çıkarılmışsa kişi, bu kişinin borçlanma hakkı söz konusu olmuyor. Vatandaşlıktan zamanında askerlikten dolayı çıkarılan kişiler oldu. Yani bu kişiler farkında olmadan bir kısmı, yani bir kağıt geliyor, askere çağırıyorlar veya tecil et diyorlar. O kağıttan haberi olmuyor veya anlamıyor ne işin hukuki mahiyetini. Yani Türkiye'de İçişleri Bakanlığı kararıyla bir şekilde Bakanlar Kurulu kararıyla vatandaşlıktan çıkarılıyor. Hani bu kişiler bundan yararlanamıyorlar ama bu kişilere de tavsiyem tekrar Türk vatandaşlığına girip izinli çıktıkları takdirde onlar da bu haklardan yararlanabiliyorlar. Çünkü eskiden yanlış olarak böyle uygulamalar yapılmış. Askerlik yapmadığı için vatandaşlıktan çıkarılma uygulamaları yapılmış. Artık son zamanlarda böyle uygulamaları pek görmüyoruz. Yani askerlikten dolayı vatandaşlıktan çıkarılan insanları görmüyoruz.